Toprak bütün canlılara bir barınak. Doğal olarak karmaşık bir yapıda, gözenekli bir yapısı var. Katı, sıvı ve gaz. Biz toprağı sadece katı bir yapı olarak düşünürüz ama aslında öyle değil. İdeal bir toprak içerisinde şu oran olması lazım. bir kilogram toprak aldık. İdeal bir toprakta bunun yüzde ellisi mineral maddelerden, yani katı maddelerden oluşması lazım. Bunun yüzde yirmi beşi su olması lazım. yüzde yirmi beşi de boşluk hava olması lazım. Yani idealinden bahsediyoruz. Tabii bütün topraklar böyle midir? Tabii ki böyle değildir. Ama ideal olması bu. yüzde ellisi katı madde, yüzde yirmi beşi su. Her toprakta belirli bir miktar su bulunması lazım. Çünkü bitkilerin beslenmesi için. Ayrıca toprağın içerisinde belirli bir miktar hava barındırması lazım. Bu katı maddenin de ideal olanından bahsediyorum. yüzde doksanı mineral maddelerden, yüzde onu da organik maddelerden oluşması lazım. Ama gerçek bu şekilde değil. Biz ideal